Nurgül Dönmez'e teşekkür edelim ve devam edelim. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya ile Ukrayna arasında ateşkesin kalıcı olması gerektiğini söyledi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de konuşan Çavuşoğlu, insani ateşkes Ukrayna genelinde uygulanmalı dedi. Çavuşoğlu, Türk vatandaşlarının tahliyesindeki son durumun detaylarını da anlattı.
Biz bunun e, tabii kalıcı olmasını istiyoruz ve tüm Ukrayna genelinde olmasını istiyoruz.
İnsani koridorun açılması için verilen geçici ateşkes kararını işaret etti. Önceliğimiz vatandaşlarımızın Ukrayna'dan çıkarılması dedi.
İşte Sumi'de e, vatandaşlarımız var, henüz onları daha çıkaramadık. İnsani koridorların açılması için e, mümkünse doğu tarafına, yani batıya doğru daha doğrusu Ukrayna içinde, oradan mümkün değilse Rusya tarafına koridor açılması için çalışıyoruz.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la kameraların karşısındaydı. Bugüne kadar on bir bin yirmi dört Türk vatandaşının Ukrayna'dan ayrıldığını söyledi. Yeni tahliye planının detaylarını paylaştı.
Lviv'den iki otobüs e, bugün kaldırıyoruz. Odessa'dan bir veya iki otobüs, Sumi'den koridor açılırsa dört otobüslük bir tahliyeye ihtiyacımız var. E, Mariupol ve e, Volnova'da da bir veya iki otobüs vatandaşlarımızı tek tek arıyoruz. Planımız tam olarak sahadaki şartlara göre işlerse yaklaşık dört yüz civarında vatandaşımızı da tekrar tahliye için hareket ettirmiş olacağız.
Çavuşoğlu, Türkiye'nin bölgeye insani yardımlarını sürdüreceğini de söyledi.
Ülkelerin toprak bütünlüğünün e, güç kullanarak değiştirilmesine biz prensip olarak herkes gibi e, karşıyız. Ve haksız ve hukuksuz bu saldırının bir an önce sona ermesini e, istiyoruz. Bu savaşın durdurulması için e, yine çabalarımızı e, sürdüreceğiz.